Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Çok çok teşekkür etmekteyim sizlere. Evet, kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram'dan bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Bireysel danışmanlık al- almak isterseniz videolarımın altında açıklama bölümü var ve oraya link bıraktım. E, linki tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizler size uyan güzel, e, pozitif olanları sevgiyle alıp kabul edin. Çirkin e, ve negatif olan ne var ise evrene iade edin gitsin arkadaşlar. Evet, artık açılımınızı yapıyorum. E, dilekler tutulsun, güzel güzel dilekler tutun lütfen. Açıyorum artık tümünüzün ve bütününüzün hayrına diyelim. Zaten e, tam ortada şöyle göstereyim ben size. Bakın. Tam ortada bir göz. Ne yazık ki siz de göreceksiniz bunu. E, bir göz var ve bu göz hanenin içerisindeki bir göz öncelikle. Şöyle gözü olanın gözü çıksın diyelim. Evet. Hanenin ortasında bir göz varmış ve biz onu patlattık Allah'ın izniyle. Evet, ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Evet sevgili dostlarım, öncelikle şurada bir musluk akıyor. Gördüğünüz gibi bir bereket e, zamanına girmiş bulunmaktasınız. E, bir kişi tarafından gelecek olan bir bereketiniz var. Yani e, beklediğiniz bir insan var. E, iş haberini beklediğiniz bir insan var. Ve o kişiden çok güzel bir haber gelecek. İsmin içerisinde K ve A harfi olan bir insan. Peki bu e, haber ne zaman gelecek derseniz, Şubat on dediği zaman bu haber sizlere gelecek. Allah nasip kısmet ederse temiz ve ferahlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, devam ettiğimde ise bir yol var ve bu yol aslına bakarsanız sizin iyiliklerle gideceğiniz olan bir yol. Yani iyilikleri karşılamak için gideceğiniz bir yol. Mucizeleri karşılamak için gideceğiniz bir yol ve e, nasip ve kısmeti karşılayacağınız bir yol olacak. Düşünüyorsunuz acaba gitsem mi gitmesem mi gibilerinden. Gitmemek için bahaneleriniz var. E, gitmek için de bahaneleriniz var tabii ki. İki arada bir derede kalmışsınız. E, soru işareti yapıyorsunuz kafanızca. E, gitsem nasıl olur ya da gitmemem mi gerekiyor gibilerinden, ama gideceksiniz. Temiz ve ferahlı bir şekilde gideceğiniz bir yol var.
Evet sevgili dostlarım, şunu da söylemek istiyorum. Şöyle çevireyim. Ee, ismin içerisinde ya da soy isminde H harfi, Y harfi, A harfi. Yani ben bunu Hülya gibi okudum. Bakın Hülya yazıyor sanki burada. Onu çağrıştırdı şahsen bana. Ee, Hülya isminde bir insandan haber bekliyorsanız eğer ki ya da sizin isminiz Hülya ise bir insandan haber bekliyorsanız gelecek olan bir e, haber var. Temiz bir haber var tabii ki. Ardı ardına gelecek olan iki tane daha doğrusu haberiniz olacak. E, mutluluk gözyaşları yapacaksınız ve uzun zamandır istediğiniz bir haber bu. Hülya e, diye çıkmış. Şurada da isimler, e, pardon harfler var. H harfi çıkmış burada da. İ harfi ve L harfi çıkmış. Bu da bir beyefendi. Evet. Devam ettiğimde de e, sevgili dostlarım, bir nasip kısmetinizi beklemektesiniz. Yani nasip ve kısmetten e, şunu kastetmek istiyorum. İş ile alakalı bir bereket bekliyorsunuz aslına bakarsanız. Evet, bu bereket gelecek kapınıza e, ve kapınızın önünde. Siz onu alana kadar bekleyecek. Yani e, size uğrayacak ve gidecek değil bu. Gelecek ve ebediyen sizinle birlikte duracak olan bereket açıklığı, nasip kısmet açıklığı net bir şekilde görüyorum. Evet, bir e, sınav bekleyen arkadaşlarım var ise sınavla alakalı bir kağıt ya da e, sınavla alakalı bir e, haber bekleyen arkadaşlarım var ise aranızda. Tertemiz size engel olan bir taş arkadaşlar. Ve bu taş artık e, köstek değil de destek olacak size. Yani önünüzü açan bir taş olarak görebilmekteyim. E, temiz bir kağıt, tertemiz bir haber. E, gelecek hanenin tam ortasına ferahlı bir şekilde e, ciddi oranda çok çok rahatlayacaksınız ve çok ferahlayacağınızı net bir şekilde görüyorum. E, bu kağıt sayesinde hayatınızı kuracaksınız. Bu kağıt sayesinde e, yapmak istediğiniz plan ve projeleri dahiline e, hayatınıza katacaksınız. Evet, güzel bir gelecek, e, ekonomik özgürlükler elinizde ve ayaklarınız üzerinde duran birer birey olacaksınız. Tertemiz ve ferahlı tabii ki. Çok fazla soru işaretleriniz ve bu soru işaretleriniz artık e, sizleri yormuş olarak görebilmekteyim. Evet. Evli olan arkadaşlarım için seslenmekteyim. Arkadaşlar, evlilikte bir sarsıntı oluşmaya başlamış. Ve bu evlilikteki sarsıntıyı e, toparlamaya çalışıyorsunuz. Evet. E, bazı şeyleri görmezden geliyorsunuz. Gördüğünüz şeyleri bile görmezden geliyorsunuz. Yani o haneyi ve yuvayı toparlamaya çalışıyorsunuz açıkçası.
E, o hane toparlanacak mı ya da e, o evlilik güzel bir yerlere gelecek mi gibi soru işareti yaparsanız şayet e, ben burada bu evliliğin ilk önce biraz böyle sağa sola yatıp tam batacakken sizin tarafınızdan bir toparlanma sağlayacağını net olarak görebilmekteyim. Yani evlilik toparlamak isteyen arkadaşlarım var ise aranızda e, şu anda alın ve kabul edin. Evet, bu evlilik toparlanacak ve bir e, aile büyüğü tarafından toparlanacak olan bir evlilik var. Üçüncü kişiler çok fazla araya girmiş. Yani e, eşiniz olacak kişi gerçekten üçüncü şahısları çok fazla takmış, e, katmış araya. Yani evliliğinize. Hep böyle üç kişilik bir evlilik gibi olmuş ama duygusal bağlamda olan üçüncü şahıslar tabii ki bunlar. E, aileden de evet e, araya girenler var ama duygusal bağlamda üçüncü kişiler daha çok kafa karıştırmakta. Bu yüzden de e, şunu söyleyebilirim. Üçüncü şahısların hepsi hayatınızdan çıkıyor. Artık gidiyorlar. E, haneyi ve yuvayı tamamen kurtaracaksınız. Tabii ki de evli değilseniz de arkadaşlar, nişanlıysanız ya da e, uzun süren bir partnerlik durumunuz var ise e, sizler için de söylüyorum tabii ki bu üçüncü kişiler aradan çıkıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, kafanıza soru işareti takmayın lütfen. E, bu insan kendi adımlarıyla size doğru gelecek. Yani başkasının yönlendirmesiyle ya da e, sizin ona bir adım atmanızla değil, kendisi bir adım atacak. Tam tamına siz ondan tamamıyla e, vazgeçtiğiniz zaman, ona karşı enerjilerinizi ve frekansı kestiğiniz andan itibaren bu insan size karşı bir geri dönüş yapacak. Eminim ben bundan yana. Ve siz bu insanla köklenip e, güzel böyle bir aile, bir yuva kuracaksınız. Resmen köklü bir ağaç görüyorum. E, köklü bir ağacın anlamı ise evet köklenmek anlamına gelir. Yani çoluk çocuk sahibi olmak, köklenmek, e, dallarınızda güzel güzel meyveler e, görünüyor. Bu meyveler de evlat anlamına gelmektedir. Ama biraz böyle sabretmeniz gerekiyor. İmkansız olarak düşünmeyin ve gerçekten negatifi çekmeyin arkadaşlar. Evet, çok güvendiğiniz insanlar tarafından e, hep incitilmişsiniz. Gerçekten. E, ve incitildiğiniz yerden kopmuşsunuz. Yani e, karşıdaki insan sizi incitmiş ve siz orada e, konuşmayı ve ilişkiyi ya da e, sohbeti, muhabbeti, dostluğu tamamen kestirip atmışsınız. Evet, bir devlet dairesi görünüyor burada. E, şurada tam. Bu devlet dairesi tertemiz, ferahlı bir şekilde sizin lehinize olacak bir şekilde, özellikle onu söylemek istiyorum. Sizin lehinize olacak bir şekilde, evet, e, Haber gelecek ve bu olay, yani devlet dairesi dediğimiz olay size tecrübe edindirecek, elinize toplu bir emanet getirtecek. Evet, siz rahatlayacaksınız. Çünkü finansal bağlamda evet biraz böyle sıkıntılarınız var, bereketsizlikleriniz var ama bunlar toparlanacak. Kesinlikle bu devran bu şekilde gitmeyecek arkadaşlar. Yani hani derler ya, e, elbette tersine dönecek tüm işler. Ee, dediğim gibi oyunu bozan da siz olabilirsiniz, devranı döndüren de siz olabilirsiniz. Yani yeter kendinize güvenin arkadaşlar. Ben eminim e, çok güzel bir zaman dilimine gireceksiniz. Kesin e, çok mutlu olacaksınız, eminim bundan yana. Evet, benim tatlış abonelerim. Dilekler tutulsun bakalım. Umarım ki bütün istek ve dilekleriniz doğrultusunda her istediğiniz birer birer gerçekleşir. Dışarılara aktı gerçekten. E, dileğiniz olacak. Arkadaşlar bir para gelecek. Şöyle göstereyim bakın. Bir para gelecek haneye ve o para elinizden e, çıkacak. Yani evet, sizin toplu bir emanete ihtiyacınız var şu anda. Ve bu e, gelecek olan para gerçekten elinizden çıkacak. Çünkü ertelenmiş olan borçlar var, ertelenmiş olan e, işiniz var ya da yapmak istedikleriniz var. Net bir şekilde görebilmekteyim. E, büyük bir balık çıkmış gördüğünüz gibi ve balığın üzerinde siz varsınız. Yani nasip ve kısmetini bekleyen sevgili dostlarım, e, evliliği düşünen arkadaşlarım var ise şurada şöyle göstereyim. Bakın şöyle durmuşsunuz balığın üzerinde, kuyruğunda resmen. Ee, güzel bir insanla tanışacaksınız, görüşeceksiniz ve bu e, hiç beklemediğiniz ilişki evlilik ile sonlanacak. Evet, e, siz hayatıma artık evlenmek için birisini sokmam ya da ben artık kimseyi istemiyorum diyorsunuz. Çünkü çok yaralar almışsınız zamanında. E, bu yüzden de insanlardan gerçekten uzaklaşmış olarak görebilmekteyim sizleri. E, ama bir insan girecek ki hayatınıza, ne oldu ya diyeceksiniz birdenbire. E, kendimi evlilik hazırlıkları yaparken buluyorum. Çünkü bu insan e, gerçekten sizin nasibiniz olan bir kişi. E, buğday tenli olan bir insan. Yani kumral ve buğday arasında böyle tatlı bir ten rengi olan bir insan. Bu esmer değil kesinlikle. E, evet, bir evlilik yaşanacak ve bu evlilik gerçekten çok hayırlı bir evlilik olacak. Devam ettiğimde de e, arkadaşlar iş haberi bekliyorsunuz bakın.
Ardı ardına sıralanmış olan iş haberleriniz. Bir tanesi geldiği zaman e, diğerleri de başlayacak haberler gelmeye. Şöyle, e, şimdi siz çok başvurular yapmışsınız. Net bir şekilde görebilmekteyim. Başvuru yapıyorsunuz ama aslına bakarsanız çalışacak böyle e, kendinizde o kudreti bulamıyorsunuz açıkçası. Hani çalışacak o maneviyatı kendinizde bulamıyorsunuz. Çünkü kafanızda başka şeyler var. Kafanız çok fazla karışık. E, artık böyle taş çakrada bir e, karışıklık ve bulanıklık, net bir şekilde tıkanıklık gözlemliyorum. E, çalışmak da zorundasınız aslında bakarsanız. Yani çalışmadan biliyorsunuz olmuyor arkadaşlar. Çünkü hele de bu ekonomiyle asla olmaz. Ee, ama siz başlayacaksınız. Evet, bir iş başı yaptıktan sonra arkadan çorap söküğü gibi diğer iş haberleriniz de gelecek. Şimdi şunu söyleyebilirim. Artık kötü insanlar hayatınızdan çıkıyor. Yani kötülüklere yer yok. Sizin hayatınızda artık kötü insanlara, kötülüklere, kötü enerjilere, kötü blokajlara yer yok. Çünkü siz öyle bir temizlik yapıyorsunuz ki hanenin içerisini şifalandırıyorsunuz, kendinizi şifalandırıyorsunuz, kişisel iyileştirme yapıyorsunuz. Ee, ve şunu da söylemek gerekir ise açıkçası sizin gereksiz insanlara ihtiyacınızın olmadığını görebilmekteyim. Etrafınızdaki kişiler gerçekten e, iyi gün dostu derler ya. Aynen o şekilde aslında sizin kötü gün dostuna ihtiyacınız var. Yani kötü gününüzde yanınızda duran kişi iyi gününüzde de yanınızda durur. Çünkü siz alırsınız o iyi günde de yanınıza onları. Yani benim iyi günümde yanımda olmuş, kötü günümde yanımda olmamış öyle bir dostu ben ne yapayım? Yani herkes aynısını düşünür. Bir kişi niyetine tutulmuş ve bir toplu emanet niyetine tutulmuş olan bir dileğiniz var. Ee, olacak inşallah efendim. Olacak, ben inanıyorum. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Ee, yeni kanalıma da çok güzel destekler veriyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum vallahi billahi. Arkadaşlar o kadar da destek beklemiyordum ciddi oranda ama sizler gerçekten e, emeklerin karşılığını emek ile veriyorsunuz. Sizler de hakkınızı helal edin, benden yana da helal hoş olsun. Ee, bireysel açılım isterseniz tabii ki buyurun gelin arkadaşlar. WhatsApp'tan ve Instagram'dan bakıyorum. Linklerini de bıraktım. Diyeceklerim bu kadar. Yurt içi ve yurt dışı e, tüm arkadaşlarıma selam olsun diyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere sevgili dostlarım.